Sakaryadan taraftan herkese merhaba, ben Raif Ugan. SATSO seçimleri artık yüzlük yüzlük kuruluna geldik. 3 Ekim Pazartesi günü SATSO başkanını seçecek. Aslına bakarsanız ilk etapta meslek komiteleri seçimleri olacak ve oradan da meclis üyeleri belli olacak ve o meclis üyeleri de yönetimi, o yönetimde başkanı seçecek. Ve bu süreçte yaklaşık pazartesiden sonra 2 gün içerisinde tamamlanması bekleniyor. Peki kimler aday? Biliyorsunuz zaten Akgün Altuğ adaylığını çok daha önceden açıklamıştı mevcut SATSO Başkanı ve Talip Kuriş, Meclis Başkanı Talip Kuriş de geçtiğimiz hafta adaylığını açıkladı. Aslında şimdi çok ilginç bir durum var SATSO'da. Nedir o ilginç durum? Talip Kuriş tek bir komiteden adaylığını koyuyor, meclis üyesi adaylığını. O da 21. Meslek Komitesi. 21. Meslek Komitesi otomotiv ve yedek parça olarak geçiyor ve Talip Kuriş 21. Komiteden aday olacak. Karşısında da Recai Sandıkçı 21. Meslek Komitesi'nden adaylığını açıklamıştı o da daha önce. Buradaki sonuç niye önemli? Çünkü biliyorsunuz SATSO'da SATSO Başkanı olmanız için öncelikle meclis üyesi olmanız gerekiyor. Eğer meclis üyesi olamazsanız SATSO Başkanı olma durumunuz zaten doğal olarak olmuyor. Dolayısıyla 21. Meslek Komitesi otomotiv ve yedek parça son derece önem arz ediyor. Çünkü Talip Kuriş'in Meslek Komitesi'nden meclis üyesi olarak çıkması gerekiyor ki SATSO Başkanı olsun. Peki burada durum nasıl? Aslına bakarsanız bir önceki yıllara dönelim. Neydi? Bir önceki seçimde Mahmut Kesemoğlu mevcut başkan 21. Meslek Komitesi'nden yine adaylığını koymuştu. Talip Kuriş de oradan adaylığını koymuştu ve orada yapılan seçim sonrası 128'e 108 Talip Kuriş'in üstünlüğüyle Talip Kuriş oradan meclis üyesi çıkmış ve ardından da SATSO Başkanı seçilmişti. Bu sene, yani bu yapılacak seçimde 21. Meslek Komitesi'nde 386 üye oy kullanacak ve 386 üye Talip Kuriş mi, Recep Sandıkçı mı bu sorunun cevabını verecek. Talip Kuriş'in yanında Taner Belge gibi isimler var. Yine Sakaryaspor eski başkanlarından Vedat Yaşlı gibi isimler var. Yine birçok isim mevcut. Yine diğer aday baktığınız zaman Recep Sandıkçı'ya. Recep Sandıkçı'nın etrafında da Melih Kaykay gibi bir isim var. Melih Kaykay da bir önceki seçimlerde adaylığını koymuş, listede olmuş bir isimdi. Bu ikili birlikte hareket ediyor Melih Kaykay'la. Dolayısıyla bu heyecanlı seçimin sonucu, 21. Meslek Komitesi seçimin sonucu aslında bir anlamda Talip Kuriş'in kaderini de belirleyecek. Ben Raif Ugan, Sakaryadan Taraf.